Gecemizin son konukları diyeceğim ama aslında onlar ev sahibi, İnsancıl Dergisi'nin sahibesi sevgili Berrin Taş ve genel yayın yönetmenimiz, hocalarımız Cengiz Gündoğdu, Sayın Cengiz Gündoğdu. Onları bu gece için konuşmak üzere buraya davet ediyorum.
Seni çağırıyor.
Alkışlarınızla, evet.
Benim taşı niye çağırmadın?
Bizi çağırıyor, onunla beraber.
Ben oturayım diye.
Tamam, sizi böyle alayım hocam.
Var mı mikrofon var mı?
Var, getireceğim.
Nerede mikrofon? Nerede?
Gözlük
Evet. Evet, merhaba yol arkadaşlarım. Çok tehlikeli bir tümceydi bu eskiden yol arkadaşları. Ben o dönemde dediğimiz hani dönemler var ya, 80 dönemlerinde de yol arkadaşları dedim diye bu tavarişmiş, bu Rusya'da böyle bir kelime varmış. Yani Rusya'da komünistler birbirlerine yol arkadaşı dermiş. Ben doğrusu bunu bilmiyordum ama yol arkadaşları dedim. Bir de o zaman tabii faşizm kelimesini kullanamıyorduk. Ben Ali Kıran Başkesen diyordum insanlara yönetmede. Savcı da biz bunun ne olduğunu biliyoruz diyor, bilemezsiniz diyor. Bu Ali Kıran Başkesenler dedi. Böyle şimdi de burada yol arkadaşlarıyla diye başladım size. Önce teşekkür ederim gerçekten. Her şey söylendi. Benim ekleyecek bir şeyim yok. Bu kadar da söylenmesi gerekir miydi bilmiyorum. Rutkay Aziz anlatmıştı bana. Bir gün bir sanatçı, bir adamı yakalamışlar Afrika'da, pişirecekler. Başkan demiş ki alkışlayın demiş. Övün, çok övün bu adamı demiş. Böyle övüyorlar, övüyorlar. Ya acıktık demişler ya, yiyeceğiz adamı. Biraz daha övün, biraz daha övün. Ben bunları Londra'da gördüm. Bu sanatçı dediğin kafile alkışı aldım şişer demiş. İyi yersiniz demiş. Biz de bugün bir şeyde şiştik yani. Umarım bu gece de iyi yatacağız. Ama şimdi ben notlara bakarak kısa bir özet yapacağım size. Ama önce şuradan başlayayım. İnsancıl Dergisi'nin tümce olarak sondan başlamak istiyorum. En sondan başlayacağım. En son şu, en son şu durum şu. İnsancıl Dergisi 1990'a da bu sözü söyleyemezdim ben.
Bu sözü ancak şimdi söyleyebilirim. İnsancıl Dergisi Berrin Taş olmasaydı çıkamazdı.
Çok sağ olun.
Berrin Taş olmasaydı bugüne kadar da gelemezdi. Bu bir kere net. Şimdi bu işin sonu. Peki bu masalın başı ne? Başı şöyle. Benim edebiyat dünyasındaki politikam nedeniyle ben sistem yazarlarınca dışlandım. Yani kalemim alındı. Yazma olanağım da yoktu zaten. Bu 1989'da oluyor bunlar. Ben de bir köye gitmeyi düşündüm. Yani köyde ne yaparım köyde? İşte benim daktilom var. Dilekçe yazarım dedim ben. Hatta muhtar olmayı da düşünüyordum. Hatta Şenol Sözer'le bu yüzden kavga ettik. Zaten sen dedi muhtar olmak için gidiyorsun, ben biliyorum oraya dedi. Neyse, şimdi ben gideceğim çünkü yazma olanağım yok. Bir de çok ağrıma giden bir şey oldu. Bir barda benim tasfiye edildiğim gün bir barda o akşam Cengiz Gün Battı diye bir gece yapmışlar. Gün doğdu ya ben batmışım.
<laughs> Gün doğdu, gün battı.
Gerçekten batmışım.
Ha, gün battı.
Şimdi işte bu süreç, yani İnsancıl'ın başı şöyle başladı. Dediler ki bana, Berrin Taş, siz eğer dergi çıkarırsanız sizi destekleyecek. Şimdi Berrin Taş'ı ben şöyle belirli bir şekilde tam tanımıyorum. Dergiye gelirdi birkaç kez. Birkaç kez de bir gün geldi dergiye, Varlık Dergisi'ne. Neredesin sen dedim. Ben dedi Hilmi Yavuz'un şiirine gittim. İşte ne işin var orada diye azarladım ben Berrin Taş'ı.
Evet, tanımak istiyorum.
Berrin Taş da gözleri yaşlı çekti gitti. Asım Bezir'e dedi ki ya yaptığın senin iş mi ya? İnsanları kovuyorsun buradan dedi. Şimdi benim bir tek sözümle gözleri yaşayan bir kadınla ben nasıl dergi çıkaracağım? Çok ısrar ettiler. Ben de Berrin Taş'la görüştüm. Kendisine dedim ki siz neden bu, sizin derdiniz ne dedim, bu dergiyi niye, bir dergi çıkaracağız, siz destekleyeceksiniz. Ne için yapıyorsunuz bunu, nedir derdiniz dedim. Eğer şöyle deseydi bana, ben sanatı çok severim, şiiri de severim, ben sanatçılardan olmak istiyorum deseydi, ben kalkıp gidecektim.
Çünkü bu sözler ben sevmem böyle şeyleri. Ben onu severim, bunu severim mi? Sevmem. Bana dedi ki, ben dedi sizi aylardır izliyorum. Sanatta Star sitemizde izledim, gör, okudum. Sizin düşüncelerinizin para karşısında yenilmesine benim gönlüm razı değildir. Bu böyle söyledi bana. Allah. Ben dedim ki kendisine, yalnız bu dert, yani bu dergi işi belalı bir iştir. Yalnız sorun para işi değildir. Burada bir, tabii ona o zaman söylemedim, ona aslında söylemek istediğim şuydu. Şimdi Aristoteles'te, Aristoteles Metafizik kitabında edilgen güç tanımı vardır. Bütün nesneler Aristoteles'e göre edilgen güce göre gücünü gösterir. Mesela bir kağıdın ateş karşısında edilgen gücü sıfırdır. Hemen ateş yanıyor. Ya da bir suyun edilgen gücü 100 derecedir. Oysa edilgen gücün yüksek olması gerekir. Mesela platinin edilgen gücü 1700'dür. 1700 derecede kadar direnir. Ben tabii böyle anlatmadım. Yani şöyle söyledim. Direnme gücün var mı dedim. Var dedi. Şimdi tutup da hayır yok da diyemeyiz dedi. Kadın diyor ki var diyor. Ben 6 ay sürüncemede bıraktım işi. Pompaslar, şunlar bunlar bıkar diye bıkmadı. Bıkmadı. Hiç bıkmadı. Ben bıktım, o bıkmadı. Geldik buraya işte. Yalnız şunu da söyleyeyim. Şimdi bu gece bizim aramızda ne yazık ki Kemal Özer yok. Demirtaş Ceyhun yok. Güngör Gençay yok. Metin İlkin yok. Zihin Anadolu yok.
Asım Besir.
Kemal Bey.
A
Ve şey yok.
Yılmaz Elmas.
Suat Ilgaz yok.
Asım Besir.
Asım Bizödü yok. Neden bunları söyledim biliyor musunuz? Bu kişiler Türk Devrim Hareketi'nin öncü insanları, bu kişiler Berrin Taş'ı çok sevdiler. Benden korudular biliyor musunuz?
Evet, çok.
Bana dedi ki Rıfat Ilgaz, bak Cengiz dedi, seni uyarıyorum. Sen sert bir adamsın, aksi bir adamsın. Bu kızın içi sağlam ama bu kız burjuvadan geliyor, dikkat et. Karşında proletarya yok, bağırıp çağırma. Özü sağlam, üstelik sen eline bir bayrak aldın, bu bayrağı ancak onunla götürebilirsin dedi ve de ben korktum bayrak meselesinden. Zaten Bezirci de çok şeyler söyledi. Böyle bir korunaklık içinde Berrin Taş'la birlikte dergiye başladık. İşte bugüne kadar getirdik. Şimdi kısaca şunu da söyleyeceğim size. Bu dergi insan için diye çıktı. Bu dergi insan için diye çıkınca insanlar kızdılar buna. Niye insan için çıkıyor? Biz insan değil miyiz falan dediler bana. Ben de şöyle söyledim onlara. Burada aslında burada yazılı var o. İçeride yazısı var bunun. Şimdi arkadaşlar, kapitalizmin en büyük özelliği ve başarısı insanı araç durumuna getirmesidir. Biliyor musun? Kapitalizm, bakın bugün öyle bir noktadayız ki biz hem kapitalizmi üretiyoruz, hem tüketiyoruz. Burada fabrikasında mal üretiyoruz, gidip o malı marketten alıyoruz. Şimdi peki bu çelişki nasıl çözülebilir? İşte benim derdim oydu zaten. Bu çelişki doğru bilinçle çözülebilir. Biz yanlış bilinç içinde yaşıyoruz. Edebiyatın gerçekçi olmasının nedeni de bence kişideki bilinci yanlıştan çevirip doğruya döndürmesidir. Biz ikinci olarak yani insanın tüketenle üreten insanın kapitalizm elinde araç durumuna getirdiğini gördük ben. İnsan kapitalizmde araçtır ve insanlar da birbirlerini araç diye kullanırlar. Aşık olamazlar, dost olamazlar, düşman bile olamazlar, araç gibi tüketiyorlar. Biz öyle yapmayacağız. Biz ne yapacağız? İnsan bizim için amaçtır arkadaşlar. Tek bir amacımız insandır bizim. Biz ne edebiyattan, ne felsefeden, ne şiirden, ne öyküden ün almak, kazanmak, iktidar sağlamak için yapmadık. Sadece sadece insan için yaptık. İşte bu korkuttu insanları.
Bu konu. Edebiyatın politik değeri de budur, bu olmalıdır. Yoksa politika yapması değil, politikası budur. İnsanı araç durumundan çıkartıp amaç durumuna getirecek doğru bilinci vermek. Bunu söylüyorum ben. Başka ne söyleyebilirim size? Başka yanlış bir iş, olmuş bir iş, başka insan için dedik, tamam. Bir de zaten arkadaşlar söylediler, sanatta star sistemi. Evet, koydu. Ben de teşekkür ediyorum size. Bu kadar.
Şair dergimizin var edicisi Berrin Taş hocamızı, şair anamızı davet ediyorum. Açık.
Nereden başlasam bilmiyorum. Cengiz Gündoğdu öyle söylüyor ama yani ben olmazsam olmazmış. Şimdi daha önce o dönemde Cengiz Gündoğdu'ya karşılaşmadan önce benim edebiyata ilgimi görüp bana matbaa satmak isteyenler olmuştu. Onlarla bir şey yapmayı düşünmedim. Ben Cengiz Gündoğdu'yla ortak bir yola çıktım. Sanatta star sistemi kavramının peşine takılarak ben senin peşindeyim. Buraya kadar geldik. <laughs> Senin peşine takıldık, geldik. Nereden başlayıp konuşsam diye düşünüyorum. İnsancı'da o kadar çok şey yaşandı ki. Ama sizler söylediniz zaten. Yani iyisi mi ben şiir okuyayım. <laughs> Evet. Şöyle. Geleceği özlemek. Yolumu gözleyen hiç kimse yok. Kimse merak etmiyor beni. İyi miyim, kötü müyüm? Kimse merak etmiyor. Yalnızlığın kalabalık gürültüsünde yolumu gözleyen kimse yok. Tek o var, yolunu kimsenin gözlemediği o adam. Yalnızca o var. O bekler beni. Bekler, özler, merak eder. Yolunu hiç kimsenin gözlemediği bir kadın, bir adam. Yalnızlığın kuytusunda, kağıtlar, kalemler arasında, yeni bir dünya düşleri arasında özler durur, özler durur geleceği.
Bir şiir daha okuyayım. Konuşma yerinde. <laughs> Tohum ol kurak toprakta. Çok seversen seni kimse sevmez. Hep anlamak istersen seni kimse anlamaz. Yalnızlık kıyılarına çekil. Suların kuytusunda soluklan. Bekle mevsimlerin döngüsünü. Yeniden yeşermek için tohum ol kurak toprakta. Bir rüzgara ver kendini, bir daldan bir dala, ağaçtan ağaca, uçsun dursun tohum. Bir ağaca ver kendini, besle havayı, kuşu, besle toprağı, yemiş versin insana. Yollara ver kendini, yalnızlık kıyılarına çekil, suların gölgesinde oyalan, tohum ol kurak toprakta. Bu şiirler yayınlanmamış şiirler. Yani hiç yayınlanmadı. İlk kez okuyorum, size okuyorum. Bir de 29 Ekim'de bizim evin önünde yönetici şey yaptı. Atatürk heykeli yaptı. Bizi de çağırıyor orayı hareketlendirelim diye. Böyle resmi bayramlarda gidip konuşup şiir okuduk. Sonradan oradaki duygularımı yazdım. 29 Ekim'de. Ak saçlılardan bir kadın, adını bilmediğim bir kadın geldi yanıma, yanaklarımdan öptü. İyi ki varsınız dedi, sarıldı bana. Ak saçlılardan bir kadın, adını bile bilmediğim bir kadın, CG'ye eski toprak, iyi ki varsınız, kendinize iyi bakın dedi. Eğildi, CG'nin ellerini öptü. CG lütfen, lütfen dedi. Adını bile bilmediğimiz ak saçlının ellerini öptü. Bizi buluşturan Cumhuriyet'ti. Bir de bir şeyde 2020'de yazmışım, bu adliyenin önünde adalet çağrıları vardı. Onun etkisiyle. Niyeyse bunu da yayınlamamışım. Hortum. Aydınlığı arayan karanlık. Esti gürledi gün ortasında. Işık dedi. Bir damla ışık. Göz gözü görmüyor kapkara havada. Esti gürledi doğanın hırçın sesi. Esti gürledi. Adalet, adalet dedi. Unuttu kaç kez seslendi. Adalet, adalet yankısı titretti utanç kalelerini.
Evet, hepinize teşekkür ederim. Baha'ya da güzel sunumu için teşekkür ederim. Bir de Güray bir şeyler yapmak istiyordu, radyo diyordu. Baha da diyor ki bizim atölye herkes bir taşın ağzımızdan çıktı. Altına koysun diyor. Aslında bir şey söylemek istiyorum. Cengiz Gündoğdu buna ne der bilmiyorum. Yani o iyi bakmıyor da, iyi bakmıyor derken kuşkulu bakıyor. Aslında ben koşulların olgunlaşmasını bekliyorum. Vakıf kurmamız gerekiyor. Yani benim ve Cengiz Gündoğdu'nun hayatta olmasına bağlı olmamalı bundan oluşmuş birikim diye düşünüyorum. Şu anda benim koşullarım uygun değil ama o koşulların oluşması gerekiyor diye düşünüyorum. Hem de ayrıca bugüne kadar İnsancıl'ın yanında olan kişilere karşı sanki benim böyle bir borcum varmış gibi geliyor. Ben öyle duyuyorum. Bunu yapmadan yapılmış mücadele bir yerde bir şey eksik kalacak. Gibi böyle bakıyorum.
Hocalarımıza çok teşekkür ederiz. 35 yıldır, 35. mücadelenin 35. yılı. Buraya geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Katkılarınız için, güzel dilekleriniz için teşekkür ederiz. Bu salonun bize ayrıldığı zaman dilimi 19.23'tü. Uzun bir program oldu. Yorucuydu belki. Yine gelin, 36'da gelin, 37'de gelin, 38'de gelin. İnsancıl bin yaşasın. Bin teşekkür hocalarımıza. Soluklanırsanız yanımızda şarap getirdik. Şarap içelim, ağzımız tatlansın. Şarap koksun ağzımız. Şarap içemeyenler çay içsinler.
Şarap içecek. Evet.
Hoca eskiden şey derdi, hadi bir ara verelim cigara içelim. Cigara içmek zorunda değil derdi. Şimdi cigara da içmiyor, şarap da <laughs> içmiyor ama biz insancılığı güzel şarap tadında, çay tadında demlenmiş, taze demlenmiş çay tadında başlayan yazıyla açmıştık. Güzel şarap tadıyla bitirelim. Güzel akşamlar dilerim hepinize. Çok çok teşekkürler.